Destur!
Hünkârım?
Bugün Şehzadem Murat yaralandı. Kimin ihmalidir bu? Sarayda bir çocuk bile güven içinde duramazken devlet nasıl ayakta kalacak? Dilinizi mi yuttunuz?
Hünkârım, şehzadeler oyun oynarken, çekişirken kaza oldu.
Kaza, <laughs> kazalar fazla tekerrür ederse kasıt sayılır Gülbahar.
Nedense kazalar hep sizin oğlunuzun yanında oluyor Gülbahar Sultan. Selim'in ne kadar kıskanç olduğunu herkes biliyor. Bilerek mi etti yoksa?
Benim oğlum kimseye itmez. Ama onu kıskançlığa sürükleyen sebepler, onları yaratanlar düşünsün.
Yeter! Çocuklar ve sizler arasında nifak istemiyorum. Şehzadelerin güvenliği sizin boynunuzun borcudur. Bu tarz bir ihmali bir daha görür ve işitirsem sorumlusu kim olursa olsun canını yakarım. Bilesiniz. Dairenize dönün.
Emredersiniz hünkârım. Benim oğlumun kanı aktı bugün. Sen kaza dersin Gülbahar. Kanı akan Selim olsaydı da böyle der miydin acaba?
Kan akmış olabilir ama Selim masum. Rabbim biliyor ya.
Hı hı. Benim oğlum bugün düşer ama yarın kalkar. Unutma Gülbahar. Her düşüş birini de aşağı çeker.
Varsın onlar seni geri plana itmeye çalışsın. Ama ben seni en ön safa taşıyacağım yavrum. Hiç kimse senden daha layık değil.
Murad'ım, oğlum, sen büyüyeceksin yavrum. Ve karşına çıkan herkesi ezip geçeceksin. Ben hep arkandayım.
Ben hep arkandayım.
Sarayda zaman yalnızca taş duvarları değil, insanların kalplerini de değiştirir. Masum oyunlar sükûtu saltanatın gölgesine dönüşür. Valideler için evlat devlet demektir. Ve devletin olduğu yerde sevgi bile sınanır. Anne yüreği severken korur, korurken yakar. Çünkü iktidar tehdittir. Kör ve sağır eder.
Validem?
Fatmam. Yaklaş kızım. Mor yüzlü kızım benim. Ne kadar da büyüdün. Güzelleştin. Rabbim esirgesin. Lakin güzellik hem nimet hem beladır. Allah seni güçlü kılsın yavrum.
Amin validem. Bugün dersler uzun sürdü. Hocalarım bırakmadı bir türlü. Birazdan da hünkârımızın yanına varmak istiyorum. Çok özledim kendisini.
Âlâ. <laughs> Evlatlar babalarının kalbinde daima taht kurar. Sen de onun yegane kızısın. Hadi git, hünkârımızın hayır duasını al.
Hayırlı günler validem.
Firuze.
Buyurun sultanım.
Şehzadem Murat nerede?
Şehzademiz Serhat Ağa ile at binmeye çıktılar sultanım.
<sighs> Murat yine sakatlayacak kendini.
Destur! Şehzade Murat Hazretleri!
Maşallah size şehzadem. <laughs> Atınız kadar rüzgar da yorulmuştur bugün. <laughs>
Rüzgar yorulursa dinlenir Serhat Ağa. İnsan yorulursa düşünür. <laughs> Ne okuyordun bakalım? Bugün ne öğrettin kendine?
Şehzadem, az evvel atamız Fatih Sultan Mehmet'in İtalyan ressamları saraya çağırmasını anlatan bir yazı okudum. Kimi bunu zayıflık sandı. Oysa atamız düşmanını tanımadan hükmetmemeyi bilirdi.
Akıllıca.
Ayrıca Çin ipeğinin Osmanlı'ya nasıl ulaştığını anlatan eski bir kayıt vardı bugün elimde.
Yol uzun olmalı.
Evet uzun. <laughs> Ama asıl mesele yol değil, sabır şehzadem. İpek acele edilirse yırtılırmış.
Minyatür de öyledir.
Evet, eliniz hızlıdır ama sabırlıdır şehzadem. Bu nadir bir birleşim.
Maşallah sana Serhat Ağa. Senden öğrenecek çok şeyimiz var.
<laughs> Estağfurullah şehzadem.
Hadi saraya dönelim.
Tabii.
Çok civan bir şehzade oldu benim oğlum. Maşallah sana Mehmet'im.
Sağ olun validem. İzin verirseniz has bahçeye abimin yanına varmak istiyorum.
<sighs> Abinin işleri var Mehmet, biliyorsun.
Selim abimin değil, Murat abimin validem. <sighs> Selim abimin zaten hep işleri var.
Olur mu öyle şey Mehmet'im? Selim ve Murat abin artık büyüdüler. Bundan mütevellit bazı sorumlulukları var. Sen de büyüyeceksin ve Selim abinin yolundan gideceksin hayırlısıyla.
Evet, iki abim gibi güçlü bir şehzade olacağım.
Yeni gelen Macar kumaşlarının en güzellerini kendine ayırmış diyorlar.
Muazzez Hatun'dan korkulur vallahi.
Ayırsın bakalım. Bir süre daha ayırır.
Nasıl yani?
Rümeysa, bak bana. Ben buraya boşuna gelmedim. Hümaşah Sultan'la beni yan yana koy. Aynı saç, aynı güzellik. Sadece o artık daha yaşlı. <laughs> Hünkârımız da farkında bunun.
Benzemek her zaman avantaj değildir Lalezar.
Avantajdır. Onlar artık yaş aldı. Gülbahar da, Hümaşah da.
Şşt, söyleme böyle şeyler.
Niye? Gerçek bu. Ben gençken, güzelken benim onlardan ne eksiğim var? <laughs> Nasılsa gözde doğuldum. Şehzade de doğurdum mu tamamdır. Sultan olunca seni de yanıma alırım Rümeysa. Burada tek güvendiğim sensin. Öbür kızlar yüzüme güler, içten içe kıskanır beni bilirim. Ama sen...
Daye Hatun geliyor.
Daye Hatun mu? Anlamadım.
<clears throat> Ne yapıyorsunuz siz burada? Avlu gıybet yeri mi?
Hiç. Biz sadece...
Gözde olmak insana böyle konuşma hakkı vermez. Edep yahu, edep. Herkes işine. Hadi.
Hayırlı günler paşam.
Hayırlı sabahlar Osman Ağa.
Selamun aleyküm paşam.
Ve aleyküm selam.
Hoş geldiniz İbrahim Paşam.
Hoş bulduk Mercan Ağa.
Hünkârımız sizi arz odasında kabul edeceklerini buyurdular.
Âlâ, bekletmeyelim hünkârımızı.
Ayşe Hatun gelirmiş bugün. Uzun zamandır görünmezdi sarayda. Zaman nasıl da geçiyor. Daha dün avluda koşardı yavrum.
<laughs> Babası da divanda bugün. Hünkârımız çağırmış.
Kim bu? Bilmem.
Soylu biri herhalde. Tahtırevan'a baksana.
Hoş geldin Ayşe kızım. Sefalar getirdin. Ay maşallah Gül Ağa, nasıl da büyümüş.
Destur! Şehzade Selim Hazretleri!